Akşam ben uyumadım, akşam ben uyumadım, uykulara doymadım, uykulara doymadım. Gazavet bastı beni, gazavet bastı beni, yarim geldi duymadım, yarim geldi duymadım.
Aman aman elinden, tutsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu dilinden.
Abi sende ne cevher varmış ya?
Yok be, öyle sen söyledin diye eşlik ediyordum ben de. Yoksa ne şarkı türkü bilirim ben, ne de öyle sesim güzel.
İki cihan boynumda, iki
İki cihan boynunda, elma tüter koynunda, elma tüter boynunda. Ne güzel oyun oynar, ne güzel oyun oynar. Cingane var soyunda, cingane var soyunda. Aman aman elinden, tutsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu Benim annemin sesi çok güzeldi, annemin.
Hmm, Fatmagül söylemişti.
Ha. Rahmetli ne zaman mandırada işe koyulsa bir türkü tuttururdu. Fatmagül de küçük ya, hemen oynamaya başlardı. Oho, babam mest olurdu. Sonra hepimiz işi gücü bırakır Fatmagül'ü <laughs> seyrederdik. Çok neşeli çocuktu Fatmagül, çok. Çok mutluyduk galiba biz. Ama sonra onlar öldü. Bizim başımıza neler geldi. Ama ben mutluyum. Vallahi benim de şimdi ailem var. Benim de çocuklarım var. Hem Fatmagül'ün yüzü gene gülmeye başladı. Daha ne isterim ki, değil mi? Ne isterim? Hem şimdi sen varsın artık. Onun yanındasın, arkasındasın. O yüzden için çok rahat benim. Bak yüzün diye söylemiyorum. Sen benim kardeşimsin.
Sen de benim abimsin.
Yani öyle bir şey hissediyorum ki ben sana. Yani çok önemlisin benim için. Hani böyle ya anlatamıyorum ama Biliyorum ben. Sen Fatmagül'ü çok mutlu edeceksin. O yüzden çok seviyorum ben seni. Ben çok güveniyorum sana. Sen çok dürüst bir adamsın. Hani böyle derler ya, adam gibi adam, sen öylesin. Hem sen bir kere...
Abi sen acıktın mı?
Ha sen?
Ben de. Dur bakayım Fatmagül'ü bir arayayım. Nerede kaldı?
Ara ara. Çok acıktık, çalışamıyoruz de. Vallahi aç ayı oynamaz de. Yok, bu son dediğimi deme.
Ekmek koydun mu?
Koydum abla, koydum.
Aa, patates salatası da koysaydın. Ha.
Kerim. Efendim?
Bizim bir siparişimiz vardı. Nerede kaldı?
Şimdi çıkıyor beyefendi.
Ama olmaz ki, servisiniz çok yavaş.
Bugün yoğunduk biraz, kusura bakmayın, ondan gecikti.
Olmaz. Çabuk gel, seni özledim.
Tamam, geliyorum hemen.
Tamam. Abi Fatmagül şimdi çıkmış geliyormuş.
Beş numara hesap istiyor.
Ben çıkıyorum, sen versene. Hadi görüşürüz abla.
Görüşürüz canım.
Fatmagül Hanım, merhaba.
Merhaba.
Bugün sadece bu kadar mı mektubumuz var?
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Fatmagül, sevdiğim, buraya girdiğim andan itibaren baktığım her yerde seni görüyorum. Etrafımı çeviren dört duvar sen, pencereden gördüğüm gökyüzü sen. Yıllarca da bu böyle olacak. Sen hep benim yanımda, burada olacaksın. Ceza indirimi alırsam eğer o kadar uzun yatmayacağım. Ama ne kadar uzun sürerse sürsün bu mahkumiyete sana kavuşmanın umuduyla dayanacağım. Yeter ki beni beklediğini söyle bana. Bütün yaşadıklarımdan ve sana yaşattıklarımdan dersimi aldım. Bir sözün aklımdan çıkmıyor hiç. Kerim'le birlikte olmadığını söyledin ya, işte o zaman hala beni sevdiğini anladım. Bana öfkeli olduğun için inkar ediyorsun. Ama seviyorsun. Biliyorum.
Bundan sonra senin için yaşayacağım. Senin için değişeceğim. Bambaşka bir Mustafa olacağım. Tertemiz bir adam olarak çıkacağım karşına. Yeter ki senin beklediğini bileyim.
Merhaba.
Hoş geldin. Kerim. Bak Fatmagül geldi, Fatmagül.
Ne yaptınız? Kolayladınız mı?
E işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi hiç öyle bakma. Bugün çok iyi çalıştık.
Çok güzel oluyor. Masanın üstünü doldurmuşsunuz yine.
Dur ben boşaltırım şimdi.
Dur dur. Ben hemen elimi yıkayayım da yardıma geliyorum, dur.
İki güne boyası biter.
Hadi bakalım.
Yalnız verandayla biraz daha uğraşmam lazım.
Çok güzel oluyor ama.
Sen bir de bitince gör. Ha, yarın banyo için fayans seçmemiz lazım ona göre.
Tamam.
Senin canın mı sıkkın?
Yo.
Doğru söyle.
Yok vallahi. Ne renge boyayacağız evi?
Sen hangi renk istersen.
O zaman mavi beyaz olsun.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Hadi sen de yıka ellerini, soğutmadan yiyin.
Tamam.